Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarında oldukça pratik ve hemen elimizin altında olabilecek domates ve biber konserve tarifim var arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyoruz. 5 kilo kadar domatesim var. Domateslerimiz biraz ankor, uzun, birazcık da normal kırmızı Çanakkale domatesi. Onları güzelce altlarını çizerek sıcak suyun içine alıyoruz ve 3 dakika kadar sıcak suda beklettikten sonra hemen sudan alıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi kabuklarını ince bir şekilde soymak için arkadaşlar. Bütün domateslerimizi suyun içinden alıyoruz. Aynı şekilde kalan bütün domateslerimizi de aynı işlemi uygulayarak domateslerimizin kabuklarından daha hızlı soyması için işlemimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 3 dakikadan fazla bırakmayalım arkadaşlar. Çok fazla yumuşamasın. Yumuşarsa fazla suyunu bırakacaktır. Hemen sudan aldığımız domateslerimizi hemen bir bıçak yardımıyla hızlı bir şekilde soymaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün domateslerimi hızlı bir şekilde soydum. Şimdi kuşbaşı şeklinde çok fazla büyük olmayacak şekilde domateslerimizi doğruyoruz. Gördüğünüz gibi işlem biraz uzun sürüyor. Tabii ben fazla uzatmayacağım. Ama videoda gördüğünüz boyutlarda domateslerimizin hepsini doğrayalım. İnanın çok lezzetli oluyor. Kış aylarında çok pratik ve hemen elimizin altında bir sürü yemekte kullanabileceğimiz harika bir konserve tarifi. Aynı şekilde bütün domateslerimiz bitene kadar işlemimize devam ediyoruz. Ve doğradığımız domateslerimizi arkadaşlar süzgece koyalım. Fazla suyundan da arındıralım. Çünkü fazla sulanırsa çok fazla pişirmemiz gerekecek. Bu da çok fazla hem uzun sürecek hem de çok fazla pişmiş ve ezilmiş olacak konservelerimiz. Hem de o beyaz suyunu aldıktan sonra çok daha hızlı bir şekilde hem pişirmiş olacağız ve Ekşiliğinden de kurtarmış olacağız konservelerimizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aşamada da hemen köy biberlerim var. Köy biberi kullanmamızın nedeni arkadaşlar ince kabuklu olması. İnce kabuklu olan biberler konservelerde çok daha lezzetli oluyor. Piştikten sonra biber kabuğunu bırakacaktır. Onun için kalın kabuklu tercih etmeyin. Siz de benim gibi köy biberi kullanırsanız daha güzel bir neticeye varmış olursunuz. Bütün biberlerimizi aynı şekilde güzelce doğrayalım. Biberlerimizi hepsi güzel bir şekilde doğradıktan sonra geniş bir tencerenin içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Hemen ekledikten sonra üzerine doğradığım biberlerimi ekliyorum. Biberlerimizi 2-3 dakika hafif yağda gezdiriyoruz. Biberlerimizin o güzel kokusunu çıkartmak için arkadaşlar. Daha sonra süzgece koyduğumuz domateslerimizi biberlerimizin üzerine ekliyoruz. Dediğim gibi mutlaka o beyaz suyunu süzün arkadaşlar. Hem pişme esnasında çok fazla pişirmemiş olursunuz, hem de konservelerimizin ekşi olmasını istemiyorsak mutlaka o suyundan arındıralım domateslerimizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2-3 yemek kaşığı iri kaya tuzumu da ekledim. Ve hafifçe karıştırıyorum. Ve ağzını kapatılı bir şekilde domatesimi pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafif kaynamaya başladı. Bu tabi uzun bir süreç olacak. Yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra en az yarım saat, en uzun da 45 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Domatesimizin çokluğuna göre bu değişebilir. Görüyorsunuz suyunu süzdüğüm halde domatesler yine güzelce suyunu bıraktı. Bu domatesin kendi içinde olan suyunu bırakmasıdır arkadaşlar. O süzgece koyduğumuz tamamen su ve ekşi olan suyunu bırakıyor. İlk domatesimizi doğradığımız zaman mutlaka arkadaşlar onu da özen gösterin ki 2 sene bile kaldığında konserveleriniz ekşimeden, bozulmadan kalabilsin diye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Konservem hazır. Yaklaşık 40 dakika pişirdim arkadaşlar. Arada kapağını açarak, arada da kapağını kapatarak bu şekilde hazırladım.
Konservem hazır. Şimdi artık kavanozlarıma alabilirim. Kavanozlarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Makinenin yüksek ayarında güzelce yıkadım. Ve kapaklarımız da mutlaka yeni olacak. Yeni olan kapaklarımızı da kaynar suyun içine koyuyoruz ki hafif bir yumuşama olsun. Bu da konservemizin ağzını sıkı kapatmamıza gerekli olan vakumu sağlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kepçe yardımıyla hemen konservelerimi kavanozlarıma alıyorum. Buradaki püf noktası arkadaşlar, kavanozlarımızın ağız kısımları mutlaka temiz olması lazım. Bu plastik aparatı da onun için kullanıyoruz. Çünkü hiçbir şekilde etrafı kirlenmiyor. Ve hemen sıcak olduğu için bir havlunun üzerine alıyoruz ve sıkı bir şekilde sıcak suda beklettiğim kavanoz kapaklarımı sıkıca kapatıyorum. Ve mutlaka buna da unutmayalım arkadaşlar. Domatesimizin altı kısık ateşte açık olması lazım. Bu da ısının kaybını önlemek için. Bütün kavanozlarımızı, konservemizi koyduğumuz sürece tenceremizin altı kısık ateşte açık olsun. Buna da mutlaka özen gösterin arkadaşlar. Aynı şekilde sıkıca kapatıp hemen bir kenara alıyoruz ve bütün hepsini bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ağzını ters çevirip bir gece öyle beklettikten sonra serin bir yerde muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.